Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Non-stop Türkiye'nin meselelerini, sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi de Isparta'ya gidiyoruz. Ülkenin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle sevgili izleyiciler pek çok ortak sorun var. İşte bu meseleleri hem özelde hem yerelde hem genelde Isparta'yla konuşacağız. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Merkez İlçe Başkanı Sayın Avukat Birtan Özgün Takmaz var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk. Size de hoş geldiniz diyorum. Ayrıca 10 Ocak Gazeteciler Gününüz de kutlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Müteşekkirim kıymetli vaktinizi ayırıp yayına katıldığınız için. Tabii 10 Ocak ben her yayında söyledim. Bugün sağ olsun hiç kimse atlamadı. Herkes kutladı. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bugün ama siz de biliyorsunuz mesleğiniz dolayısıyla da eminim yakından takip ediyorsunuz. Onlarca arkadaşımız Kodes'te, onlarca arkadaşımız zindanda. İfade özgürlüğünün daraldığı bu alanda, bu dönemde onları anımsamadan, hatırlamadan geçmek olmaz. Kuşkusuz sistemin dışarıya attığı muhalif gazeteciler, çokları pazarda limon satıyorlar, maydanoz satıyorlar, omurgaları eğilmeden simit satıyorlar ama gazetecilik yapamıyorlar. Yani çalışamayan çok gazeteci arkadaşımız var. Onları daha anımsayalım, hatırlayalım. Ben müteşekkirim anımsatmanız için. Sağ olun, iyi ki söylediniz. Şimdi gelelim memleket meselelerine. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin durumunu? Yani hem genç bir siyasetçi hem genç bir avukat olarak Türkiye'ye genel olarak baktığınızda ekonomi başta olmak üzere ortak pek çok sorunumuz var. Hangi ilde olduğumuzdan bağımsız hepimizin ortak sıkıntıları. Yani siz şöyle bir mercek altına aldığınızda büyük fotoğrafta ne görüyorsunuz Türkiye açısından?
Şöyle, ülkemiz son özellikle ben 1980 ayrımı yapıyorum hem dünya üzerinde hem Türkiye genelinde. 80'den sonraki süreçte bu hür teşebbüs sisteminin kurulması ve o dönemki benzer cumhurbaşkanların, başbakanların bütün ülkelerde benzer oluşturulması toplumun aslında ekonomiksel yapısını da o zamanlardan belirlediğini, şu anki yaşadığımız sıkıntıların, problemlerin de iktisadi olarak o yıllardan atıldığını düşünüyorum. Çünkü bu sebeple günümüzde 2001 yılından itibaren de bu ikiz kulelere saldırıyla beraber tamamıyla finansal bir dünya, finansal bir ekonomi modeline geçildi. Bu finansal ekonomi modeliyle beraber ülkeler ekonomik olarak bağımsız olmadığı için finansal şirketlere, finansal büyüklere boyun eğmek zorunda kaldı. Bunlarla ilgili çeşitli bölgelerde, çeşitli ülkelerde işte Arap Baharı gibi, işte Gezi olayları gibi çeşitli ülkelerde iç karışıklıklarla mevcut ülkelerin hem ekonomik yapısını hem siyasi yapısını hem de ahlaki yapısını bozmaya yönelik çalışmalar mevcut. Her ne kadar ben avukat olsam da bütün tanıdıklarıma, işte dost sohbet meclislerinde söylediğim şey şudur. Her ne kadar ekonomi düzelmediği müddetçe bizim bunu kanunla, anayasayla, yönetmeliklerle, tüzüklerle düzeltme şansımız pek mümkün olmuyor. Çünkü ekonomi bozuksa, iktisat bozuksa toplumun ahlak ve ticaret yapısı bozulmaya başlıyor. Ve bu sebeple de ne kadar kanun getirirsek getirelim, ne kadar mahkemeler, adliyeler kurarsak kuralım, bu yapı maalesef düzelmiyor. Bizim ülkemizde de özellikle 2016-17 yılından itibaren ekonomi olarak çok zor ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte tabii ki bize bağlı bir durum değil. Amerika'daki Fed, Avrupa'daki Avrupa Merkez Bankası ve Çin ekonomisiyle ilgili olarak yaşanan bu süreçlerden dolayı bizim ülkemizin ekonomisi de ne kadar o zamanlar teğet geçti denilse de şu an aslında ne kadar ortasından bir <clears throat> geçildiği şu an günümüz ekonomisiyle ortada, enflasyon ortada, emeklilerin yaşam standartları ortada, öğrencilerin geçmiş yıllarda sadece üniversite bilimle uğraşırken şu an günümüzde herhangi bir öğrencinin, herhangi bir üniversitede çalışan bir yüksek lisans yapan bir öğrencinin bilimle uğraşma, akademiyle uğraşma şansı maalesef azalıyor. İnsanlar üniversiteyi gizli işsizlik gibi kullanarak sadece o şehirden, kendi şehrinden çıkıp başka bir şehirde çalışarak hayatını idame ettiriyor. Ve bununla ilgili olarak da günümüzde çok ciddi bir ekonomik kriz var. Hükümet bu konuda da kendine ait bir ekonomi ajandası olduğunu düşünüyorum. Bu ekonomi ajandasıyla beraber de tamamıyla kendi sınıfına, kendi zümresine yapılan ayrıcalıklarla beraber ülkeyi yönetmeye çalışıyor. Ve doğal olarak da bu yaşanan ekonomik sıkıntılardan dolayı da hem hukuk, hem adalet, hem de insanların ahlak ve sosyal kültürel yapıları maalesef bozulmuş durumda. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak da belediyeleri kazanmamız bu noktada daha da derin bir kırılmayı, en azından bir toparlama fırsatı verdiğini düşünüyoruz. İnsanlara sosyal belediyecilik ve halkçı belediyeciliği gösterme noktasında Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin bu noktada bize bir örnek teşkil ettiğini ve toplumun da yaşanan bu ağır ekonomik sıkıntıdan kaynaklı olarak da belediye seçimlerinde iktidara bir sarı kart göstererek cezalandırdığını ve iktidara hazır olan partinin de şu an hali hazırda Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu belediye seçimlerinden anlamış bulunmaktayız.
Sayın Başkan, tatmin oluyor mu vatandaş? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni dönemde özellikle geliştirdiği siyaset iktidar yolculuğunda tatmin edici mi? Çünkü biraz böyle bir sıkışmışlık, özellikle ekonomiden kaynaklı bir daralma, vatandaşta bir isyankar bir tutum, <clears throat> davranış, bir hal, bir ruh hali görünüyor ya. Hani oradaki açılan alanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin doldurabildiğini düşünüyor musunuz? Sahada ne görüyorsunuz? Vatandaş size bu anlamda nasıl mesajlar veriyor?
Şöyle bir ikili ayrıma gitmek istiyorum. Bir merkez nüfusun yaşadığı seçmen, bir de kırsal nüfusun yaşadığı seçmen noktasında. Merkez nüfusun yaşadığı seçmenler, yani bu Isparta olur, herhangi bir il olur. Merkezde ekonomik sıkıntı has safhada. Bu sebepten dolayı insanlar asgari ücretin şu anki 22 bin civarındaki bir asgari ücreti zaten hiçbir şekilde kabul etmiş durumda değil. Keza emekli maaşlarını da kabul etmiş durumda değil. Artık kira, gıda, temel barınma ve temel gıda başlı başına bir asgari ücretten fazla bir durum haline geldiğinden dolayı merkezdeki seçmenler zaten şu an mevcut hükümete tepkili. Kırsalda biraz daha işimiz zor. Çünkü orada yaşayan insanların merkezdeki gibi bir kira ve gıda, barınma gibi bir temel problemleri çok fazlasıyla yok. O sebeple dolayı bizim kırsal kesimdeki yaşayan seçmenlere ağırlık vererek bir sonraki genel seçimde veya olası erken seçimde kırsal kesimdeki oyları da almamız gerekiyor. Kırsal kesimdeki insanların da geçmiş dönemlere baktığımızda, ben 12 yıldır parti üyesiyim, 12 yılda bir fiil yönetimlerde çalıştım. Köylere gitme, ilçelere gitme şansımız, fırsatımız da oldu. Bundan önceki yıllarda kırsala gittiğimizde, broşür dağıttığımızda o broşür bizim elimizi yakar diyen köyde yaşayan, ilçelerde yaşayan seçmenler, şu an biz çok rahatlıkla, hatta dün Direkli köyündeydik, Isparta merkeze bağlı bir köydeydik. Ve orada gayet de iyi karşılandık. Tabii ki şöyle de bir durum var. Biz sürekli köylere gittiğimiz için mesela önceki muhtarı tanıyoruz, şu anki muhtarı tanıyoruz ve köye geleceğimizi haber verdiğimizde iki muhtar, yani hem önceki dönem muhtar hem de şu anki muhtarla beraber gündemi değerlendirme fırsatımız oldu. Şu an seçmenlerin aklını karıştıran konu hükümetin DEM'le yaptığı, Öcalan'la yapmış olduğu yeni anayasa, erken bir seçim mi olacak, referandum mu olacak, yoksa mecliste 400 milletvekiliyle beraber bir anayasa değişikliğine mi gidilecek? Hükümetin bu noktada ne yaptığından tam emin değiller. Bu konuda da bize dedikleri şey şu: bu konuyu gayet açık, anlaşılır bir şekilde anlatılması yönünde. Çünkü çok fazla akıl karışıklığı, çok fazla karmaşık bir konu gibi gözükse de işin özelinde tamamıyla hükümetin yapmaya çalıştığı şey 400 milletvekilini sağlamak, 400 milletvekilini sağlayarak anayasayı değiştirmek. Yani şu an hükümet Cumhurbaşkanı tamamıyla Öcalan'la beraber aynı şekilde yol yürümeye çalışıyor. İkisinin de bir şekilde bir başarısı olması için ikisinin beraber yol yürümesi gerekiyor. Bunu insanlara net olarak anlatılması lazım ki hükümetin yapmış olduğu bu anayasa değişikliği ya da DEM partilerle görüşme, Öcalan'a özgürlük gibi her ne kadar hukuksal bir çerçevede anlatılsa da olayın özü aslında şu anki Cumhurbaşkanı'nın bir daha seçilemeyeceği. Seçilmesi için de meclisten erken seçim kararı alınması gerektiği, bunu da sağlayamadıkları, ekonominin de çok iyi gitmediğini bildikleri için burada direkt anayasal değişiklikle beraber Cumhurbaşkanı kendisini bir veya artık bundan sonra sınırsız bir şekilde seçilmesini sağlamaya yönelik bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Çünkü daha önceki yıllarda biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi, DEM Parti ya da ondan önce HDP ile beraber yol yürüdüğüyle ilgili işte videolar seyrettirildi, işte programlar, reklamlar yapıldı ve şu an biz bu şekilde bir çalışma yapsaydık şu an inanın bizim sokakta gezme şansımız olmazdı.
Şimdi iki tane soru soracağım. Bir, şimdi biraz önce vurguladınız ya ekonomik koşulların geldiği durumu, hani merkezde farklı yansıması, kırsalda biraz daha farklı dediniz ya. Mesela bir mucize olsa pıt diye bazı şeyler değişse, hani uçaklarla bir yerlerden paralar falan gelse, emekliye, asgari ücretliye o paralar dağıtılsa atmosfer sizce nasıl olur? Bu birinci sorum.
Ben merkezdeki seçmenlerin fikrinin çok değişeceğini düşünmüyorum. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim.
Öyle mi?
Şu an günümüzde Amerika ve FED ve Avrupa Merkez Bankası faizleri indiriyor. Ve Türkiye'de faizleri indiriyor. Bu bir sonraki seçimde yine bizim milletvekilliği genel seçimlerden önce bir senelik böyle bir enflasyonun çok fırladığı ama işte araba fiyatında arttığı, ev fiyatında arttığı ve insanların işte ticaret yaparak borçlandığı bir dönem olmuştu. Yani gemi batmış ama yüzüyordu Türkiye'de ve insanlar dedi ki ben araba alayım, ev alayım. Sonra seçimden sonra gerçeklikle karşılaştılar. Şu anda olası bir dediğiniz gibi işte hükümet tekrar dese ki işte asgari ücreti işte 40 bin yapıyorum, 50 bin yapıyorum, emekliyi 30 bin yapıyorum. Ve insanlar şu an merkezdekiler bunu biliyor. Yani 30 bin olursa asgari ücret ya da 40 bin olursa ekmeğe zam gelecek, sigaraya zam gelecek, gıdaya zam gelecek, kiraya zam gelecek.
Aha.
Yani bunun bir çözüm olmadığını merkezdeki seçmenlerin ben artık yani son <laughs> 23 yılda beraber bunu kanıksadığını, artık oturduğunu düşünüyorum. Fakat bizim son Aralık ayında parti meclis üyelerimiz, genel başkan yardımcımız, ekonomi masası da geldi Isparta'ya. Ben burada onlara şu talebi de ilettim. Bizim kırsal ve merkeze bağlı köyler, ilçeler, ilçelere bağlı köylerde maalesef yokuz. Çünkü bu köylerde, kırsallarda öğretmen yok. Çoğunda kahve yok. Ve oradaki imamlar akşamları camide ya da caminin yanında olan bir müştemilatta oradaki seçmenleri bir toplayarak sürekli onlarla diyalog halinde oluyor. Ve muhtarlar da, kırsalların, köylerin muhtarları da il özel idaresiyle beraber çalıştığı için orada biz kaç defa gidersek gidelim köye, bir halı saha yapıldığında, bir asfalt yapıldığında veya orada bir cami yapıldığında bizim yaptığımız bütün çalışmalar boşa düşmüş oluyor. Bu konuda benim genel merkezden talebim şuydu. Bizim Şu örnek verecek olursak burada Isparta Belediyesi ve Isparta İl Özel İdaresi'nin çok ciddi bir bütçesi var. Biz Merkez İlçe Başkanlığı olarak merkezdeki köylerde belediye ve İl Özel İdaresi ile rekabet etme şansımız ekonomik olarak çok mümkün değil. Burada genel merkezin bir bütçe ayarlayıp kırsal ve ilçelerdeki olan ilçe başkanlıklarını, mesela okul açıldığı zaman bizim kırtasiye, defter, kalem, silgi, kalemlik gibi okul ihtiyaçları olan öğrencilere bunları çok rahatlıkla bütün köylerde verebilme gücümüz olması gerekiyor. Ya da başka bir özel günde gittiğimizde yine köyün, kırsalların ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir durumda olmamız gerekiyor. Çünkü bizim burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi yok. Ve bu konumda olan birçok şehir de var. Tabii ki büyük şehirler alındı, önemli şehirler alındı ama genel seçimlerde kazanabilmemiz için bizim belediyesi olmayan şehirlerde de genel merkezin bir ekonomik çözüm üretmesi lazım. Çünkü dediğim gibi biz çok defa köylere gittik. 1,5 yıldır biz görevdeyiz. Ama asfalt yapıldı, halı saha yapıldı, cami yapıldı. Bu onlar için yeterli olabiliyor kırsalda. Çünkü insanlar orada ATV ya da A Haber seyrediyor. Merkezdeki ya da genel siyasette ne olduğunu ne bittiğini de farkında aslında ama şöyle değil. Çünkü imam oradaki muhtarla beraber sürekli göz önünde oldukları için yani çok fazla Cumhuriyet Halk Partisi'ne gözükmek, yani hatta bu tarz köylerde kimin hangi partiye, AK Parti'ye, MHP'ye, İYİ Parti, Zafer Partisi'ne, CHP'ye verdiğine kadar bütün sayılar köylerde biliniyor. Tabii bu da otomatikman çekingenlik yaratıyor. Ve aslında
Bu biraz şey galiba, yani iktidarın gücünün tabii kontrolsüz bir büyümesi ve elindeki imkanları en uç noktaya kadar kullanmasından kaynaklı biraz alanınız daralıyor anladığım kadarıyla ama işte herhalde siyasetin ince noktası, o bıçak sırtı noktası orada başlıyor. Daha pratik düşünerek daha farklı yollar açmak lazım galiba. Siyaset geliştirmek, üretmek lazım anladığım kadarıyla. Bu hakikaten şey gibi, yani kanserli hücre gibi, anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani öyle bir etrafı sarmış durumda ki hani orada kendine alan açabilmek biraz zor bir iş muhtemelen. Sizin bu öyle anlıyorum.
Şöyle biz göreve geldiğimizde önceki yönetimler sadece Isparta merkezde 2 tane köy, Alevi köyün yoğun olduğu köylere gidiliyordu. Onların yemeklerine vesairesine, diğer köylerle ilgili çok bir çalışma olmamıştı. Biz 23 köyün tamamını gezdik ve ilk etap bizim belirlediğimiz kahvesi olan köylerde ki sayıyı artırabilmek ve şu an 1,5 sene sonunda yapmış olduğumuz çalışmaların verimini de aldık. Yaklaşık 11-12 köydeki kahvelerde buluşmalar gerçekleştirebiliyoruz. Ha tabii bizim bu yaptığımız çalışma
Yani değil mi? Ben öyle anladım. Şimdi her gece bir imam kalkıp kendi propagandasını, daha doğrusu iktidarın propagandasını için üzerindeki hani imam kıyafetine rağmen, değil mi?
Evet.
Her akşam her fırsatta yaparken sizin işte senede 3 defa gitmeniz, 4 defa gitmeniz de çok sonuç almanızı, çok sonuç alabilmeniz mümkün değil. Mücadele alanını hani şeyler, güçler eşit değil, onu eşit değil yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama biz şöyle hani gerçekten ısrarlı ve disiplinli bir şekilde kırsal çalışması yapıyoruz. Tabii bunun da kurumsallaşması ve bizden sonraki gelecek ilçe başkanının da Isparta Merkez ilçede bunun devam etmesini, en azından üyeler nezdinde bunun devam etmesini sağlamaya çalışıyoruz ki bir sonraki dönemlerde de çünkü böyle problemler karşılaşmasın. En basitinden köylerde sandık sorumlusu bulmak gerekiyor. Çünkü orada oylarımıza da birilerinin sahip çıkması lazım.
Tabii, tabii, tabii. Son derece önemli. Doğru söylüyorsunuz. Sayın Başkan, süremizin çok sonuna geldik. Ben müteşekkirim. Eksik noksan bıraktığımız konular mutlaka var. Eminim atladığımız ama çok içi dolu dolu, çok keyifli bir sohbet oldu. Müteşekkirim. Ben size de çalışma arkadaşlarınıza da çok başarılar dilerim. Son bir cümle, belki vermek isteyeceğiniz bir mesaj olabilir. Onu da alalım. Yavaş yavaş toparlamak durumundayım.
Şöyle bütün bu ülkeye, vatana gönül veren insanların genellikle bu sosyal medyalar ve işte kablosuz TV'lerin çıkmasından sonra siyasi çalışmalar ya da STK çalışmalarında maalesef olmuyor. Daha çok biz sosyal medya üzerinden bir çalışma yürütüyoruz. Tabii bu da yetersiz oluyor. Ve herkesin üstüne düşen görevi gerek sendikaysa, dernekse, STK'larsa, partiyse ya da üniversitede öğrenciyse, üniversitedeki kulüplerde ülkesine ve vatanına, milletine hizmet noktasında çalışıp insanları aydınlatıp fikirlerini sunup ve doğrunun, gerçeğin ne olduğunu insanlara anlatmak herkesin bir görevi olduğunu düşünüyorum. Ben de sizin bu noktada yapmış olduğunuz çalışmaların da çok kıymetli olduğunu, yine de Dünya sizin 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzde tekrardan kutlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Size de bütün çalışma arkadaşlarınıza hem kolaylıklar hem başarılar dileriz. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağ olun Sayın Başkan. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Merkez İlçe Başkanı Sayın Avukat Birtan Özgün Takmaz canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.